Sen mi uçuracaksın?
Ben uçurayım mı? Hadi.
Hadi uçur.
Hadi sana sen verirsen abi.
Arkadaşlar çikolatamız var. Bizim meşhur çikolatalarımız sökülüyor. Yeni yeni. Son dördüncü telekte. Şunu tutsana. Tut, ben bir tane daha yanına kuş atacağım.
Ben uçurayım.
Tamam, sen uçuracaksın. Düzgün tut.
Tamam.
Fazla şey yapma.
Bu kümesten mi açıyorsun abi?
Ha? Bir tane daha sökülen miski var bende.
Bu kümesten mi? Ha. Vallahi böyle sineğe çıkarlar abi ikisi.
Sopayı bırak, alırsın sopayı. Dur ben alacağım senden telefonu. Eyvah.
Ay ala çıktı.
Ala çıktı. Çıksın o da uçar ya.
Kapıyı kapat abi.
Oo, bu son bire gelmiş ya. Vallahi bunu uçurmamak lazım.
Onu uçurmayacaksın.
Sen şunları bak, bunu tamam bu
Kanadı geldiğinde onları ben uçurayım.
son bir, ha bu taraftan iki de görünüyor.
Aynen.
Telefonu yamuk tutuyor.
Ay kanadını gösteriyorum, sen merak etme abi. Alayla arabamızı uçuracaksın. Abi mavi hiç kaçırdın mı sen?
Alayla çikolatayı mavi mi?
Mavi şimdi buradaydı, uçuyordu yemin ederim. Ha mavi.
Yo.
Maviyle beyaz yemin ederim. Ve beyaz çok takla atıyor bunlara.
Ben sana yemin etmeyeceğim demedin mi yani? Durmadan niye yemin ediyorsun sen?
Binalara düşüyor. Binalara düşüyor.
Ha.
Mavi de uçuyor.
Çikolata sökülüyor arkadaşlar.
Ay.
Bugün uçurdum, bayağı bir sertledi kuş. Bomba bomba. Bakın arkadaşlar çikolata nasıl sökülüyor.
Geçenlerde geldim buraya, şey buradaydı. Abi. Nurettin abi.
Ne buradaydı?
Topçulardan geliyorum. Kuş burada.
Of of, langırt langırt.
O hasta olan vardı ya bir tane. Hani bu kümesi kapağını kilitlemiyordunuz siz.
Tamam, yakaladım onu, buraya koydum. Küçük küçük kümese koydum onu.
Açmışlar onu. Kuş burada uçuyordu. Bilmiyordular.
Arkadaşlar çikolata bir kuşumuz var. Aralardan 4. teleye gelmiş. Hayvan bayağı iyi sökülüyor.
Ne zaman saz işini yapıyoruz abi?
Oğlum senin sesin güzel değil ki. Sesin güzel mi? Of. O biçim sökülüyor valla.
Sen söylesene bir kere abi. Ha? Sen söylesene o şarkıyı. Nurettin abi.
Şimdi ben çalacağım, sen söyleyeceksin ama daha vakit var.
Sen söylesene bir kere o şarkıyı.
Şurada bir tane mavi var ya. Onu da atalım mı? Ama bunların ikisi yükseldi, güzel.
Aynen o mavi de uçuyor yemin ederim.
Ama dur şimdi ki. Bunlar bir yükselsin. Baksana çikolata şimdi sökülüyor, gördün mü? Of of of. Üst üste.
Bu şeyi de atsana.
Oo, sıka girdi bu kuş ya. Baksana acayip taklalar atıyor ha.
Gel gel gel.
Ben buradaydım, oturuyordum.
Oo, güzel oldu ama ya.
Ben buradaydım, oturuyordum. Siz gelirsiniz diye şey yaptım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çikolata.
Aşağı indim.
Gel böyle pistin oradan bu tarafa gel. Gördüğünüz gibi çikolata kuşumuz iyice sökülmeye başlamış. Of. Uçsun biraz. Gerçi bugün uçtu. İki kere.
Kümese baksana abi. Kümese baksana.
Kuşları çekiyor. Çıkart bari, onu da çıkart. O da uçsun. Miski de uçsun. Çıkart abi. Aç kapağını, aç önce. Ha, oradan at. Çıkar o. Kovala kovala. Aynen öyle. Kuşumuz iyi sökülüyor arkadaşlar. Keşke son 4. 5. telekte olsaydı da 3. teleğe mi ne gelmiş herhalde. Hay maşallah. Tamam, zorlama, başka yere attırma kuşları. Gel böyle. Bak hayvan öbür tarafa falan gitmeye çalışıyor. Yoruldukları zaman insinler, boş ver. Vallahi bu sene kuş seyredeceğiz burada harbiden. <laughs>
Bir kümesi de bana ver be abi. Mavi.
Bugün değişti kuş, biliyor musun? Böyle
Masum abi gelmiyor artık.
geliyor ya.
Abi görmüyor musun?
Şurada bir tane küllü var. Onu da çıkartır mısın? O da sökülüyor. Ama dur, dur bir yükselsinler ya. Tempolarını bozmayalım. Dur. Şöyle bir yükselsin. Şu çikolata sıka girdi. Sıktan çıkması lazım. Atmacaya veririz yoksa onu.
Ama mavi de çok uçuyor abi.
Oo, yükseldiler valla.
Mavi de onların peşine katalım mavi.
Hangi maviydi o? Şu mavi mi?
Vallahi mavi çok güzel uçuyor abi.
Şurada bir mavi var. Üstte.
Ben aynen abi mavi. Sal onu abi.
Şu mavimiz arkadaşlar.
Sal abi. Hadi.
Kovala kovala. Kuyrukları falan eksik. Psst. Bu da sertlemeye başladı.
Sen çekil abi.
O çikolata koptu gruptan. Arkadaşlar sökülen kuşumuz gruptan koptu. Bakın bayağı, gel şöyle gel. Bırak sopa sallamayı.
Hayır, mavi yeni uçurduk ya, o yüzden abi sana.
Mavi de sökülüyor. Maviyi de çekeceğim şimdi. Bakın arkadaşlar, mavi de dönmeye başladı.
Hadi.
Çok güzel. Gruptan koptu. Bak görüyor musun hayvanı? Parmağımın ucunda bak sökülüyor tek karşıda. Bunlar da üçü burada uçuyor. Bunların üçü bir uçuyor. Şöyle. Bunların içinde bir küllü var. O dönüyor zaten.
Şimdi dördü bir oldular.
Grup oldular.
Aynen. Bak orada bir mavi var arkada. O da sökülüyor. Gel şimdi böyle. Gel benim yanıma gel. Gel. Gel insin hayvanlar oraya. Hay maşallah. Çok süratli başladı.
Saat kaç abi?
Hava kararacak. O sopayı indir bakayım şuraya. Tamam.
Aslında şey de bunlarla uçuyor ha. Dumanlı var ya abi. Çift tepe dumanlı.
Maviyi kesiyor mu? Nasıl kanat vuruyor?
Kesiyor, kesiyorum da. Çift tepe dumanlı da bunlarla uçuyor yavru var ya.
Tamam yeter artık, insinler. Of. Yine ayrıldı bak, gruptan koptu. O bu tarafta uçuyor. Tek uçuyor. Diğerleri de orada. Üçü. Evet, kuşlar yavaş yavaş yerine iniyor. Çikolata taklasını attı. Aynen. Nasıl, iyi mi?
<laughs>
Sen şimdi orada olsaydın onlar oraya inmezdi. Arkadaşlar sökülen çikolatamız bu. Kobra gibi. Benim kes çikolatalarımdan. Bunların kardeşleri zaten. Ala da bunlardan. Bayağı bak nefes nefese kalmış gibi ama. Ala da taklayı dönmedi. Burada miski, mavi ve çikolata. Çikolata zaten bayağı bir ilerledi. Birkaç gündür sertlemeye başladı böyle.
Şuraya biraz yem at ya. Yem kutusu o şeyin arkasında.
Bak. Şöyle daha açayım mı abi?
Aç. Aç, onlar da çıksın. Bu da pirenin yavrusu çikolata. Bu da dumanlımız. Takkalı.
Gel.
Şu alaya bir türlü taklayı döndüremedik.
Ha bak beyaz geldi bak.
Dumanlı mı uçuyor?
Ha uçuyor burada hep abi.
Ha, uçsun biraz ya. Bu dumanlımız da taklayı dönmedi. Gecikti. Takkalı dumanlı. Niye öyle yapıyor?
Ay insin diye abi.
İnecek zaten.
Gel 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 gel. Ha bak bizim mi abi o? Bak attı oraya bak bak bak.
Yok ya, bizim kuş değil o.
Gel gel gel. Gel.
Bir tane yabancı kuş geziyor değil mi?
Abi vallahi çok geziyor bu aralar, yemin ederim bak. Bir sürü ben burada oturuyorum.
Evet.
Burada çok geziyor abi. Bir de takla atmaktan şeylere düşüyorlar, binalara düşüyorlar. Ya da balkonlara falan atıyorlar camlara. Kuşlar açlar abi.
Acıkmışlar. Şu çikolata iyi sökülüyor ama değil mi?
Aynen abi.
Şu var ya. Erkek galiba bu da ya.
Hangisi?
Sökülen çikolata erkek mi? Erkeğe benziyor.
Ama bu şey de uçuyor ha. Bu yavru çikolata da uçuyor.
Evet, o da taklayı çevirsin yeter ya bize.
Masum abi onu da
Pirenin yavrusu bu. Pirenin yavrusu oluyor bu. Aynı annesi zaten. Biraz daha büyük ama annesi daha küçük.
<laughs> Ya atayım biraz daha.
At at açlar. Acıkmışlar.
Bu beyaz nereden geldi abi paçasız?
Yanık büyümüş o ya. Bizim Mahmut.
Masum.
Mahmut verdi de Masum uçuracakmış.
Kim verdi?
Mahmut.
Gel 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 gel.
Arkala bari yeter ya.
Boyadı mı?
Akşam oldu.
Hadi. Hadi.
Arkala girsinler. Alayla miski öbür kümese. O öbür kümesin kapısını aç. Onlar oraya gitti zaten. Tamam. Yavaş. Beyaz fırlamasın. Kapat o kapıyı. Bunları şöyle bir kere daha kışla. Şu ikisini. Kışla kışla. Bir iş uçup insinler. Şu miski var ya.
Hasta olan böyle
Miski sökülüyor yani yavaş yavaş. Yeter yeter tamam. Geçelim şimdi insinler. Kümesin kapısını da aç.
Hop.
Onlar doğrudan kuşları çekiyor.
Kuşları mı çekiyor, manzarayı mı? Gel.
Gel.
Oraya gitme diyorum sana.
İnsinler kuşlar sürükleyecek. Gel.
Gel buraya. Sen oradayken onlar oraya iner mi? Bazen var ya çok mantıksız iş yapıyorsun ha. Geç şuraya. Allah'ım ya Rabbim ya. Gel pistin orada bekliyorsun ya. İnsinler gel. Gel şu sopayı sallama gel. Ver şu sopayı.
Bir şey yapmıyorum ki.
Kuş havadayken bırak sopayı. Seyis olacaksın ya. İnsin hayvan yerine bak. Tele gidiyorlar bak sen orada durdun diye.
Ne alaka abi ya?
Tele baktılar ama. Seyis olacaksın ya bir de. Bak geliyor hayvan yerine şimdi. Bir daha dönsünler. Ay maşallah. Tamam tamam gel şimdi. Onlar yerine gidecek. Tamam hızlı hızlı koşturma hayvanları. Kitle de anahtarı bana ver. Videolara like atıyor musun? Sen. <laughs> Like atıyor musun videolara? İyi akşamlar da herkese.
Arkadaşlar iyi akşamlar, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.